Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Kamp kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Kamp yedi video ikideyiz. doksan ikinci örnekte kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. F ve G fonksiyonları için f artı gx beş x eksi sekiz, f eksi g üç x dört x artı bir olduğuna göre f üç g üç çarpımı kaçtır diyor. Öncelikle bunları ayrı ayrı yazalım. Bakın fx artı gx eşittir beş x eksi sekiz yapar. Buradan fx f üç x pardon eksi g üç x'in sonucu da dört x artı bir yapar. Şimdi f üç ve g üç dediğine göre o zaman burada birincisinde x yerine üç, ikisinin ikincisinde ise x yerine bir yazalım. O zaman f üç artı g üç eşittir. üç yazdığımızda buradan on beş eksi sekizden yedi gelir. Burada da bir yazarsak f üç a eksi g üç eşittir. bir yazdığımızda beş gelir. Taraf tarafa toplarsak bakın bunlar birbirini götürür. iki f üç eşittir on iki. f üç de buradan altı gelir. f üç ile g üçün toplamı yedi olduğuna göre demek ki g üç de bir gelir. Çarpımları soruluyor. Çarpımlar da altıdır. Cevabımız A seçeneğinde. A ve B kümeleri ile ilgili A fark B, B fark A ve A kesişim B kümelerinin alt küme sayıları eşitse eleman sayıları eşit demektir bu üç kümenin. Öncelikle bu verilmiş. Yine S A kesişim B'nin tümleyeni demek. Aslında A fark B'nin eleman sayısının sekiz olduğu verilmiş. O zaman A fark B sekiz ise B fark A sekizdir. Burada sekiz elemanı vardır. Yani şunu söylüyor aslında. A, B ise A fark B burasıdır sekiz. B fark A sekiz. A kesişim B sekiz. Birleşim bunların üçünün toplamıdır. O zaman birleşimde yirmi dört elemanlıdır. Cevabımız C seçeneğinde. A ve B kümelerinin eleman sayıları ile ilgili A kesişim B'nin tümleyeni yine A fark B demek. Bu B fark A demektir. Hemen şeklimizi çizersek bakın A olsun B olsun. A fark B, B fark A ve A kesişim B birbirine eşitmiş. Ve birleşim on sekiz ise demek ki bunlar birbirine eşitse burada altı, altı, altı vardır. Buna göre A kümesinin eleman sayısı A'nın sınırları içindeki şu ikisi soruluyor. on iki eleman vardır. Cevabımız D seçeneğinde.
F A'dan R'ye fx fonksiyonu bakın bu şekilde tanımlanmış. Buna göre üç tane küme var. Verilerden hangileri A kümesi olabilir? Yani tanım kümesi olabilir diyor. Şimdi bu ne demektir? Pozitif tam sayılar kümesinden alacağımız her eleman burada sağlaması lazım. Mutlaka karşılığı olması lazım. Reel sayı olması lazım. Yani tanımsızlık yapan eleman olmaması lazım. Pozitif tam sayılar kümesinin içinde mesela bir diye bir eleman var. Ve bunu yerine yazarsanız bakın burada biri yerine yazarsanız bir eksi birden sıfır yapar. Ne demektir bu? Tanımsızlık yapıyor. Yani birin karşılığı yok, boşta kalmış. O zaman bu olmaz. En doğal sayılar kümesinin içinde de bir elemanı vardır. Yine aynı şekilde paydaya yazarsak tanımsızlık yapar. Ama negatif tam sayılar hangisini yazarsanız yazın. Çünkü şöyle oluyor. X artı artık bu negatif olduğu için eksi olacağı için içerisi yani eksi x diye çıkar. Yine aşağısı da bakın x eksi eksi x diye dışarı çıkacağı için yukarısı sıfır yapar. Aşağısı da iki x yapar. E sıfır bölü iki x sıfır yapar. Yani sabit bir fonksiyon olur. Artık negatif tam sayıların hangisini yazarsanız yazın sonuç sıfır çıkacağı için bir reel sayı olduğu için sıfır da bir fonksiyondur. O zaman sıkıntı yok. Cevabımız C seçeneğinde. F fonksiyonu R'den R'ye tanımlanıyor. Fx fonksiyonu için bu bilgiler verilmiş. F bir kaçtır diyor. F on sekiz verilmiş. F bir soruluyorsa x'e değerler vereceğiz ama x'e ilk olarak vereceğimiz değer en küçük için bakın küçük olan x ve x artı bir var ya, bunlardan küçük olana göre değerler vereceğiz. Yani x'e vereceğimiz ilk değerde f biri, son değerde de büyük olana bakıp on sekizi elde edip durmamız lazım. O zaman x'e ilk olarak bir verdiğimizde f bir eksi f iki eşittir. Buradan birin karesinden bir, ikinin birinci kuvvetinden iki. Aslında bunun sonucu üçtür. Yine x eşittir iki için bir tane daha bakalım. f iki eksi f üç eşittir yine üçtür. Son olarak da bakın en son vereceğimiz x'e on sekiz vereceğim. Pardon, on sekizin büyük olanı on sekiz olacak şekilde durduracağım demiştim. Kendi dediğimizi çiğnemiş olduk şu anda. on yedi vereceğim. Bunu on sekiz yapıp durdurmamız lazım. f on yedi eksi f on sekiz eşittir. Yine ne oldu? üç yaptı. Taraf tarafa toplarsam bakın f iki var. F burada eksilisi var. Bunlar birbirini götürür ve bununla da bir önceki gittiğinde f bir eksi f on sekiz eşittir. Kaç tane üç var dersen birden on yediye kadar gittik. on yedi tane üç var. Yani ne yaptı? elli bir yapar. F on sekizin sonucu eksi kırk dört. Önde de eksi var. F bir artı kırk dört eşittir elli bir. Buradan F bir eşittir kırk dördü karşıya gönderirsek yedi yapar. Cevabımız E seçeneğinde.
A, B ve C birer küme olmak üzere üç tane önerme var. Hangileri doğrudur diyor. A birleşim B ile A birleşim C eşitse B eşittir C'dir diyor. Her zaman için doğru değildir. Mesela örnek, basit bir örnek verecek olsak A bir, iki, üç olsun. Mesela B'de birleşimlerinden bahsettiği için mesela bir, dört, beş olsun. C'de iki, dört, beş olsun. Bakın burada A birleşim B bakın bir, iki, üç, dört, beştir. A birleşim C yine bir, iki, üç, dört, beştir. Birleşimleri eşit olduğu halde, bakın bunlar eşit olduğu halde B ile C birbirine eşit değil. Her zaman eşit olmak zorunda değil. Bu yanlıştır. Kesişimleri boş küme olması demek bu iki kümenin ayrık kümeler olmak, olması demektir. A ile B ayrıktır. O zaman A fark B A'dır diyor. Evet, A'nın içinden atacağımız bir B'nin elemanı yok. O zaman A fark B A kalır zaten. Bu doğrudur. Birleşimleri A ise şundan bahsediyor. Demek ki o zaman B'nin ne olması lazım? A'nın alt kümesi olması lazım. B fark A boş kümedir. B'nin A'dan farklı elemanı yok. B'nin içinden A'nın elemanlarını atarsan ne kalır? Boş küme kalır. Bu da doğrudur. Cevabımız iki ve üç E seçeneğinde. A kümesinin en büyük elemanı ile en küçük elemanı arasındaki fark yirmi beştir. Buna göre A kümesinin pozitif elemanlarının sayısı kaçtır diyor. Bakın buna A kümesine biri n'inden biri verdiğimizde bakın bir çarpı bir üzeri birden eksi bir gelir. iki verdiğimizde iki çarpı birden iki gelir. Mesela üç verdiğimizde üç çarpı eksi üç yapar. Buradan dört gelir. Bu şekilde ardışık sayılar şeklinde gidiyor. Öyle bir yerde bırakmalıyız ki aradaki fark yirmi beş. Ardışık sayılarsa en büyük elemanı ile en küçük elemanı arasındaki fark yirmi beş olsun. O zaman en büyük elemanı pozitif olması lazım. Ve en küçük elemanı da negatif olması lazım ki aradaki fark yirmi beş olsun. Yani on ikiden eksi on üçü çıkardığımızda sonuç yirmi beş çıkar. O zaman en büyük elemanı on ikiymiş. A kümesinin pozitif elemanlarının sayısı diyor. Pozitif elemanları iki, dört, altı, sekiz, on ve on ikiye kadar gidenler olacak. iki, dört, altı tane pozitif elemanı vardır. Cevabımız B seçeneğinde. Her bir n pozitif tam sayısı için A n açık aralığı A eksi n'e iki n biçimde tanımlanıyor. Bu açık aralıkta bulunan tam sayıların sayısı T A N şeklinde gösteriliyor. Örnek verilmiş. Mesela A iki demek eksi iki ile dört aralığı. T A iki de bu aralıkta kaç tane tam sayı varsa odur. T A altı dediği, bakın öncelikle A altı dediğimiz aralık eksi altı ile on iki aralığından bahsediyor. Bu aralıkta kaç tane tam sayı var derseniz eksi beş, eksi dört gibi gidiyor. Da on bire kadar. O zaman beş tane negatif, on bir tane pozitif, on altı, bir tane de sıfır var, on yedi tane bu aralıkta tam sayı vardır. Cevabımız C seçeneğinde.
Verilen eşitlikte bakın ifadeleri verilmiş buradan. Buna göre f on bir kaçtır diye sormuş. O zaman ilk olarak x yerine ben şu fx'i yok etmek istersem iki yazarsam burası iki yazdığım zaman buraya burası sıfır olur gider. Buradan iki f beş eşittir. ikinin karesi dört artı dörtten sekiz gelir. Buradan da f beş eşittir dört yapar. Ve x olarak x yerine on bir istiyorsa şuraya on bir yapmak için beş verirsem buradan da bakın buraya artık beş yazdığımda burası üç f beş artı beş f on bir eşittir. X yerine beş verdiğim için yirmi beş artı on gelir. f beşin dört olduğunu biliyoruz. Burası on iki artı beş f on bir eşittir otuz beş. Buradan beş f on bir eşittir yirmi üç yapar. f on bir de buradan yirmi üç bölü beş yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Doğal sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları bu şekilde tanımlanmış. Buna göre kaç tane a elemandır n doğal sayısı için F A hem de G A tam sayıdır. Bakın dikkat edersen bunlar birbirinin tersi. Sonucun tam sayı çıkması demek bunların ya bire eşit olması lazım ya da eksi bire eşit olması lazım. O zaman bakın hemen bunu bire eşitlersek eğer iki x eksi bir eşittir x artı bir. Buradan x eşittir iki gelir. Ya da bunların eksi bir olması lazım. iki x eksi bir bölü x artı bir eşittir eksi bir. Buradan iki x eksi bir eşittir eksi x eksi bir yapar. Buradan x üç x eşittir sıfır, x eşittir sıfır durumları vardır. Diğer vereceğimiz bütün değerlerde bunlar tam sayı olsa bile bir tanesi diğer onun tersi olacağı için tam sayı olamaz. Mesela bunun sonucu iki çıksa bile bu bir bölü ikidir. Ya da bunun sonucu üç çıksa, eksi üç çıksa diğeri bir, eksi bir bölü üçtür. bir ve eksi bir dışında bakın bunların alabileceği değer yoktur. iki tane tam sayı değerimiz var. Cevabımız B seçeneğinde. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin alt kümesiymiş. Ve A kesişim bir, iki, üç kümesinin eleman sayısı iki olacak şekilde. Bu ne demektir? A'nın içinde mutlaka bunlardan iki tanesinin olması bu şekilde olabilir ya da bununla bu olabilir. İki tanesinin olması lazım. O zaman A kümesinin içinde bakın bir kere kesinlikle ve kesinlikle bu üç taneden ikisini seçmemiz lazım. Sonrasında geri kalan bu üç taneden bir, iki, üçten artık iki tane seçeceğimiz için geri kalanlarla da iki üzeri üçten sekiz tane farklı durum oluşturabiliriz. üçün ikilisi üç, sekizden yirmi dört farklı A kümesi oluşturma imkanımız var. Cevabımız C seçeneğinde.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu fx, bakın şu x eksi iki bölü x kare artı bir biçimde tanımlanmış. Buna göre f bileşke f iki ifadesinin değeri kaçtır? Bunun için öncelikle bakın buradaki f ikiyi bulmamız lazım. Hemen zaten ikiyi yazdığımızda yerine üssü sıfır çıkacağı için ve alt sıfırdan farklı olacağı için bunun sonucu sıfırdır. Aslında bize f sıfır sorulmuş. F sıfırda x gördüğümüz yere sıfır yazarsak hemen sıfır artı bir. Buradan eksi iki bölü birden cevap eksi iki gelir. A seçeneğinde. Bir kümenin eleman sayısı asal sayı ise bu kümeye asal küme denir. Örneğin mesela üç elemanlı üç bir asal sayı olduğu için bu asal kümedir. Bakın beş elemanlı bir kümenin alt kümelerin kaç tanesi asal kümedir? O zaman alt kümelerin sayısının iki olmasam, yani iki elemanlı alt kümeleri, üç elemanlı ve beş elemanlı alt kümelerinden bahsediyor. O zaman beşin ikilisi iki elemanlı alt küme sayısı, beşin üçlüsü üç elemanlı alt küme sayısını, beşin beşlisi de bir elemanlı alt küme sayısını verir. Bunları topladığımızda cevabımızı bulmuş oluruz. beşin ikilisi ondur. beşin üçlüsü ondur. E, uzun uzun yapmadık. beşin ikilisi de beşin üçlüsü eşittir. Hatta yapalım. beş, dört, iki, birden şunlar sadeleşirse on yapar. beşin beşlisi de birdir. yirmi bir yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Bir öğrenci doğru olduğunu düşündüğü aşağıdaki iddiayı ispatlarken bir hata yapmıştır. İddiasını ben okumayacağım. İddiası burada. Öğrenci ispatı yaparken bakın bu iki kümenin, yani şunun ve şunun alt küme olduğunu göstermeye çalışıyor. Ve burada iddiada bir yerde hata yapıyor. Şimdi başlayalım. X elemandır diyor. A fark B kesişim C ise buradan şu sonuca çıkar, çıkarırız diyor. Fark kümesi tanımından dolayı X A'nın elemanı olacak ama kesişimin elemanı olmayacak. Buradan da X elemandır A ve X elemandır B, eleman değildir B ve X eleman değildir C diyor. Hemen burada bakın şuradaki hatayı gördük. Bir eleman kesişimin elemanı olmayabilir ama yalnız B'nin ya da yalnız C'nin elemanı olabilir. Yani böyle bir kaidemiz yok. O zaman burada bir hata var. O zaman cevabımız B seçeneğinde. A ve B rakamlardan oluşan boştan farklı birer küme olmak üzere A kesişim B, A kesişim sıfır, iki, dört, altı, sekiz eşitliği sağlanıyorsa A kümesine B kümesinin orta kesişim kümesi denir. A kümesi B kümesinin orta kesişim kümesi olduğuna göre kaç farklı A kümesi yazılır? Bakın A kümesi ile B'nin kesişimi, B'nin elemanlarını yazalım. sıfır, bir, iki, üç ve dörtmüş. Eşit oluyorsa eğer A kesişim sıfır, iki, dört, altı ve sekiz oluyorsa eğer bu A kümesi bu şartı sağlayacak demektir. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta A kümesinin bir kere kesinlikle içinde olacaksa eğer ortak, bu ortak elemanlardan olması lazım. Mesela iki tarafta da sıfır var, iki tarafta sıfırdan. iki ise buradaki ikiden ve dört ise buradaki dörtten olacak. Mesela A kümesinin içinde bir olamaz. bir olduğunda burada kesişimde farklı bir şey çıkar. Bundan bu eşit olmaz. O zaman A kümesinin içinde bir kere sıfır, iki, dörtten oluşan elemanlar olacak. Yani buradan iki üzeri üçten sekiz durum buradan gelir. Ayrıca burada bir, üç dışındaki tek elemanlar olan beş, yedi ve dokuzdan da olabilir. Çünkü artık burada sıkıntı yok. İki tarafta da olmadığı için kesişim içinde zaten olmayacak. Buradan da iki üzeri üç, sekiz durum gelir. sekiz çarpı sekiz dediğimiz altmış dört tane farklı küme oluşturabilirim. Ama bakın bu sekiz elemandan bir tanesi boş küme. Bu sekiz elemandan biri boş küme. İkisini de aldım, boş küme aldığımda bir tane eleman boş kümeden farklı olacaktı. Çünkü boştan farklı demişti. Bunu çıkarırsak geri kalan altmış üç tane eleman A kümesinin elemanları olabilir. Cevabımız E seçeneğinde. F fonksiyonu her x elemandır sıfır üç için yarı açık aralıktır. Fx eşittir iki x artı bir biçimde tanımlanıyor ve her, her x gerçel sayısı için fx eşittir fx artı üç eşitliği sağlanıyor. Periyodik bir fonksiyon, periyodu da t'si de üçmüş. F altı, bakın F altıyı hemen doğrudan doğruya sakın alıp da burada yerine yazmayın. Çünkü x için sınırlama var. X sıfır ile üç aralığında olmak zorunda. Ben o zaman şunu biliyorum. F altı periyodu üç ise üçte bir tekrarlıyor. Yani o zaman geri doğru gelirsem F üç de buna eşit olur. Bakın artık üç bu aralıkta olduğu için yerine yazabilirim F üçü bulmak için. iki çarpı üç artı birden burası yedi yapar. Yani şunun cevabını bulduk. Gelelim F yedi yine sıfır üç aralığında olmadığı için geri doğru geleceğim. üç geri geldiğimde F dört eşittir. F dört de yine bakın bu aralıkta olmadığı için o zaman bir üç daha geri geleceğim. F bire eşittir. O zaman artık biri yerine yazabilirim. iki çarpı bir artı birden burası üç yapar. Bunun cevabını da üç bulduk. Yine F sekiz eşittir. üç geri geldiğimde pardon F beş yapar. Olmadı. Hemen silelim. Silemedik. Silgiyi alamadık. Evet, şimdi F beşe eşittir. üç daha geri gelirsek F ikiye eşittir. Artık ikiyi yazabiliriz. iki çarpı iki artı birden bu da beş yapar. Topladığımızda da on beş olur. Cevabımız C seçeneğinde. Yani bu soruyla beraber bir mola verelim ve daha sonrasında devam ederiz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından da bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.